Yeni sezon fragmanıyla ortalığı kasıp kavuran Alparslan Büyük Selçuklu dizinin başrol oyuncusu Barış Arduç'un yeni partneri belli oldu. Akça Hatun'un ölümünün ardından yerini dolduracak oyuncunun kim olduğu merak konusu olmuştu. Kayra Alparslan Büyük Selçuklu dizisinde Barış Arduç'un üstlendiği Sultan Alparslan karakterinin eşi Seferiye Hatun'u oynayacak. Alparslan Büyük Selçuklu dizisine büyük bir hüzünle veda eden Fahriye Evcen'in yerine gelecek isim belli oldu. Son zamanlarda ekranların sevilen yüzü haline gelen ve birçok projede yer alan ünlü oyuncu Kayra Zabcı, Alparslan Büyük Selçuklu'yla sözleşme imzaladı. Seferiye Hatun'u canlandıracak. Muhteşem Yüzyılda Rüstem Paşa ile Mihrimah Sultan'ın kızı, Ayşe Hümaşah Sultan, karakteriyle geniş bir kitleye sahip olan Kayra Zabcı, daha önce, Doğduğun Ev Kaderindir dizisinde canlandırdığı Yasemin karakteriyle ise tüm dikkatleri üzerine çekmeyi başarmıştı. Fahriye Evcen'in yerine gelen Kayra Zabcı, Sultan Alparslan'ın eşi Seferiye Hatun'u canlandıracak. Kayra Zabcı kimdir? Kayra Zabcı 2001 yılında tahminen İstanbul'da doğmuştur ve 20 yaşındadır. Kayra Zabcı küçük yaşlardan itibaren kendisini podyumlarda bulmuştur. 9 ila 14 yaş arasında yapılan Best Model Çocuk Türkiye'nin Prensesi yani birincisi seçilmiştir. 2013'te yapılan Best Child Model of the World yani Dünya Çocuk Güzellik Yarışması'nda da birincilik alarak ülkemizi gururlandırmıştır. Lise eğitiminde de sanat üzerine devam eden Kayra Zabcı Türkiye'nin en önemli ünlülerini yetiştiren Mimar Sinan Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Tiyatro Bölümü seçmiş ve mezun olmuştur. Birçok tiyatro oyununda yer alan Kayra Zabcı dizilerde de kendisini yer bulsa da bir türlü başrollerde kendisini görememiştir. Kayra Zabcı için en önemli rol ise Gülperi dizisinde canlandırdığı Gülperi karakterinin gençliğidir. Kayra Zabcı daha önce Küçük Ağa, Aşktan Kaçılmaz, Muhteşem Yüzyıl ve Vatanım Sensin gibi başyapıtlarda yer almıştır.